Selam herkese. yirmi üç Mart iki bin on dokuzda çıkan yasa gerekliliği. bir Temmuz iki bin on dokuzdan önce kurulan şirketlerin veya B V B A deyin, B V B A'ların otuz bir Aralık iki bin yirmi üçten önce noter huzurunda B V'ye çevrilmesi zorunludur. Bunu yapmasak ne olabilir diye bir soru aklınıza gelebilir. Bunu yapmadığımız takdirde yirmi üç Mart iki bin on dokuz yasası şu şekilde diyor. bir Ocak iki bin yirmi dörtten önce B V B A'lar B V'ye geçmediği takdirde o şirketin müdürü veya müdürleri o şirketin olabilecek bütün borçlarından tamamen yüzde yüz sorumludur diyor. Yani o şirketin olabilecek bütün borçlarını müdür veya müdürler tamamen şahsen ödemek zorunda. Yani şahsi olarak müdür ve müdürlerin kapısına gidecek alacaklılar. Bunun için herkese tavsiye ediyorum. Yapılabilecek işlem muhasebecinize gidip randevu alıp veya telefonla vekalet verip bir an önce noterden bunu geçirmesini tavsiye ederim. Bizdeyseniz zaten bizimle iletişime geçersiniz. Başkasındaysanız da muhasebeciniz size mutlaka yardımcı olacaktır. Kolay gelsin.